Merhaba, bugün Bombay'da en ucuzdan en pahalıya doğru Vada Pav'ları deneyeceğiz. Başlayalım. Bu Vada Pav'ın fiyatı ne kadar? yirmi rupi. Yeni durağa geçiş. Başlayalım. Bu Vada Pav. Dostum, tuzu yerinde. Tamam. Evet öyle. Bu Vada Pav'ın acılığıyla başa çıkmak zor. Öyle görünüyor ki acı biberin tadı. Tatlı geldi. Bu bir numara. Paranın karşılığını veriyor. Vay güzel, iyi. Ve buradaki spesiyalitemiz şezvan peynirli vada. Ekmekler de bununla harmanlanmış. Fiyatı seksen rupi. Bu bir öncekinden daha iyi. Çok keyif alıyorum. Hey, hepsini ye. Hey, bunu öğrenmem lazım. Bunun farkını anlamalıyım. Geldik. Burası Taj Oteli. Ne kadar pahalı olacağını merak ediyoruz. Korkuyoruz. İşte geldi. Vada Pav'ı yedi yüz doksan beş rupiye aldık. yedi yüz doksan beş rupi ödedikten sonra soslarımızı kendimiz uygulayacağız, ekleyeceğiz. Ben tatlı çutneyi severim. Yeşil çutney. Ben acı severim. Ben beğendim, peki sen? Böyle sorma. Beni yanlış anlamayın, lezzetli. Patatesi, iç harcı sıcak. Ayrıca çıtır çıtır. Hem çıtır hem de pofuduk. Aradığınız her şey var.